Herkese selam. Bugün bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bu videoda daha çok İthaki Yayınlarına ait kitaplar göreceksiniz. Bunun dışında bir de tarih okuması yapacağım ve felsefe okuması yapacağım için ayrıca birkaç kitap daha aldım. Bunlarla ilgili de ayrı bir alışveriş videosu çekmek istiyorum. Hem kitaplardan böyle kısa kısa neden o kitapları seçtiğimden hem de yapacağım okumadan bahsedeceğim zaten o videomda. Bu kitapların İlk 5'ini Amazon'dan aldım. Amazon'dan aldığım kitapları zaten göstereceğim. Bunun dışındaki kitapları da Kidega'dan aldım. Kidega'dan ilk defa alışveriş yaptım ve bu ilk alışverişim olmasına rağmen de memnun kaldım. Hatta onların böyle gönderdikleri küçük küçük ayraçları da vardı içinde. Onlar da benim çok hoşuma gitti. Yani online alışveriş yaparken normalde çok düşünerek alışveriş yapıyorum. Çünkü birçok sitenin online alışverişlerinden gerçekten hiç memnun kalmıyorum. Bunlardan bazıları da zaten çoğunuzun da memnun kalmadığı siteler. Mesela Idefix beni hiçbir şekilde memnun etmiyor yaptığım alışverişlerden. Bu nedenle hani sıklıkla oradan alışveriş yapmamaya çalışıyorum. Eğer bir kitap orada varsa biraz bekleyip biraz araştırıp ardından artık son çare olarak oradan sipariş veriyorum. Kidega'da acaba benim için böyle olur mu diye düşündüm. Ancak gerçekten çok memnun kaldım. Beni de çok şaşırttılar. Çok da hızlı bir sürede kitaplarımı gönderdiler. Onlardan aldığım kitaplarım 3 gün içerisinde elimde oldu benim. Ben Adana'da yaşadığım için tabii kitapların geliş süreci benim için 3 günü buluyor. Amazon'da da Prime üyeliğim olmadığı için, Prime ve Adana tabii şartlar uyum sağlamadığı için yaklaşık şöyle 2-3 gün içerisinde de Amazon'dan yaptığım siparişler elimde oluyor. Şimdi gelelim ilk kitabıma. Bu kitabı Kidega'dan aldım. Bu kitap benim elime dediğim gibi 3 günde ulaştı. Daniel Defoe'nun Veba Yılı Günlüğü. Bu kitabı neden aldım? Tabii çoğunuz yazarı Robinson Crusoe'dan biliyorsunuz. Benim bu kitabı alma nedenlerimden biri de Orhan Pamuk Veba Geceleri. Bunun da nedeni şu: Orhan Pamuk Veba Gecelerini okuduktan sonra yakın zamanda okudum. Okuduktan sonra Daniel Defoe'nun Veba Yılı Günlüğü ile ilgili bir fikrim olduğunu, kitabın sadece girişiyle ilgili bilgilerim olduğunu fark ettim. Bu yüzden de bu kitabı da alıp ardından hani Veba Gecelerine biraz ara verdikten sonra bu kitabı okumaya karar verdim. Hasan Ali Yücel klasiklerinden tercih ettim kitabı. Bu kitabı seçmemin nedeni dediğim gibi Veba Geceleri. Çünkü içinde hem Orhan Pamuk karakterlerinin ve olaylarının hem de Daniel Defoe'nun karakter ve olaylarının aralarındaki esinlenmelerin mevcut olduğunun farkındayım. Okuduğum zaman da bunu fark ettim. Hatta bununla ilgili bir inceleme yaptım ve bu incelememden de bundan bahsettim. Bu yüzden bir Veba Yılı Günlüğü'nü okuyup ardından tekrar iki kitabı kıyaslamak istiyorum ben.
İkinci kitabım Jules Verne'den Kaptan Grant'in Çocukları. Bu kitabı da arkadaşlarımla birlikte Mayıs ayında okuyacağım için edindim. Bir arkadaş grubu olarak Verne okuması yapacağız. Kitabımız da Kaptan Grant'in Çocukları. Bu kitap zaten Alfa Yayınları'nın Jules Verne Külliyatı'nın ikinci kitabı. Olağanüstü Yolculuklar olarak geçiyor seri. Bu seriyi ben hiç toplamadım. Bu benim seriden ilk kitabım. Ama seriyi bu kitabı gördükten ve baskısını gördükten sonra toplamaya karar verdim. Tabii Alfa bu kitabı daha sonra ciltli bir şekilde basar mı, bir Jules Verne külliyatını ciltliye çevirir mi bilmiyorum ama ben de böyle yavaş yavaş bu külliyatı toplamak istiyorum. Daha çok Jules Verne kitaplarını ben modern klasiklerden okuduğum için şimdi bu kitapla karşılaşınca aslında serinin de birkaç kitabına aşinayım zaten. Balonla 5 Haftanın da çok beğenmiştim baskısını. O yüzden bu seriyi toplamak istiyorum. Bu da bir vesile olacak benim için. Hem Mayıs ayı okumama hem de seriye toplamaya başlamama artık bir neden olacak bu kitap. Üçüncü kitabım Kent, yine bilim kurgu klasiklerinden bir kitap. Bu kitabı seçme nedenim de Semih aslında. Semih bilim kurgu klasiklerini çok iyi okuduğu için, o benim gerçekten yakın bir arkadaşım olduğu için onun seriyle ilgili bütün fikirlerini takip ediyorum. Bu kitapta o takip ettiğim serinin kitaplarından biri. Bilim kurgu klasiklerini ben de okuyorum ve burada birçok şeye rastlıyorum. Artık günümüzde de kıyaslıyorum. Köpek toplumunun robot hizmetkarlarıyla birlikte doğayla iç içe bir şekilde yaşarken insanlarla ilgili onların sadece mitolojik birer karakter, bir masaldan ibaret olduğunu bilmelerinden oluşuyor kitap. Bir diğer kitabım Wells'in Ağrı Dağı Yolcusu Kalmasın adlı eseri. Bu kitap Wells kitaplığı olarak basılıyor İthaki'de. Şimdi Wells'in kitaplarının çoğu dağınık halde bulunuyor. Modern klasiklerden kitaplarım var, İthaki'den kitaplarım var. O yüzden bilim kurgu klasiklerinden kitaplarım var. O yüzden bu kitabı görünce de almak istedim ben. Kitap gerçekten benim çok ilgimi çekti bu arada. Benim bu seriyi, bu kitapları aldıktan sonra okuduğum ilk kitap oldu. Bu kitapla ilgili bir de bilgi vermek istiyorum. Nuh Lamok bir gün şirkette otururken kendisine sekreteri bir kişinin geldiğini haber verir. Gelen kişi beyaz sakallı, ışıl ışıl parlayan biridir. Bu kişi Tanrı'dan başkası değildir. Tanrı Nuh tufanını yeniden yazacak ve bu tufana öncülük etmesi için de Nuh'tan yardım alacaktır. Bakalım Tanrı Nuh'u bu tufanı yeniden yazmaya, bu tufanda yaşanan şeyleri yeniden yaratmaya ikna edebilecek midir? Gerçekten okuma serüvenim beni çok etkiledi. Bir günde okuduğum bir kitap. Böyle gece hani diyoruz ya bir okuma yapalım. O okuma yapalım dediğiniz anda mutlaka elinizde olsa çok keyif alacağınız bir kitap. O yüzden bu kitabı da aldım ben.
Şimdi gelelim diğer kitaplarıma. Bu kitapların üçünü İthaki Kapsül Klasikleri. Bunları ben Amazon'dan aldım. Amazon gerçekten bana çok özenli bir kargoyla bu kitapları gönderdi. Bu kitapları almamın nedenleri de zaten benim bu kapsül serisini biriktirmek istemem. Seri şu an 4 kitap. Ben bir kitabı zaten daha önceden edinmiştim. Geriye kalan 3 kitabı da edindim. Şimdi 4'te 4 olarak gidiyorum. Bu kitapların her biri novella tarzında yazılmış böyle kısa öykülerden oluşan kitaplar. Hatta her birinin de bir ödülü var. Aldıkları ödüller de hani böyle hatırı sayılır iyi ödüller her bir kitap. Bu yüzden de bu kitapları tercih ettim. Bunları da yakın zamanda okuyup kapsül serisiyle ilgili de bir video çekmek istiyorum zaten. Aldığım kitaplardan da bahsedeyim. Kitaplardan birincisi Kurucular, Kapsül serisinin ikinci kitabı. Bu kitabın gerçekten kapak tasarımı da İthaki'nin yapmış olduğu bu ciltli tasarımlarda beni çok etkiledi ve çok memnun kaldım bu kitaplardan. Yalnız benim İthaki ile ilgili bu konularda tek bir sıkıntım oluyor. Bu kitapların hiçbirinin boyutlarının bakın birbirine tutmamış olması. Bu kitapların hiçbirinin boyutları birbirinin aynısı değil. Bu İthaki'nin benim açımdan kitaplığımda bulunması açısından beni rahatsız eden bir detay. Ancak sanıyorum her seri için farklı bir boyut belirlemişler. Bu nedenle de bu şekilde oldu benim için İthaki'nin kitapları. Kapsül serisinden aldığım diğer kitap da Siyah Tom'un Baladı. Bu kitapta Kapsül serisinin 3. kitabı. Bir diğeri de İçerinin Haritası. Bu kitapta Kapsül serisinin 4. ve son çıkan kitabı. Bir sonraki kitabım Hakan Sarıpolat'tan Cıs. Bu kitap benim için gerçekten kıymetli bir kitap oldu. Çünkü bu kitap benim 1000 kitapta 2015'te 1000 kitaba girişte tanıştığım Hakan abimin kitabı. İthaki yayınlarından, İthaki Türkçe'den çıktı kitap. İçinde 8 öykü mevcut kitabın. Öykülerden biri de kitaba adını veren Cıs zaten. Benim kitabın içerisinde gerçekten çok beğendiğim öyküler oldu. Bunlardan biri de Leyla Kokusu'ydu. Leyla Kokusu nedense beni çok etkiledi. Bir de Kelebekler, unutmadan söylüyorum. Kelebekler de beni çok etkiledi. Hatta kitapla ilgili de küçük bir inceleme yaptım ben. İncelememi de aşağıya açıklamalar kısmına ekleyeceğim link olarak. Bakmak isteyenlere gerçekten Cıs'ı tavsiye ediyorum. Ben alışverişi yaptıktan sonra ilk olarak Cıs'ı, ikinci olarak da Wells'in kitabını okudum çünkü. Yani bu videoyu çektiğim sırada da Cıs'ı okumuştum. O yüzden bu kitap hakkında da biraz bilgi vermek, konuşmak istedim ben. Bir de 5 kitaplık bir seri aldım. Bunlar Asimov'un zaten çoğunuzun bildiği Vakıf serisi. Vakıf serisi için yine 1000 kitaptan tanıştığım ve burada da hediye etkinliği düzenlediğimiz, kitap hediye günü etkinliği düzenlediğimiz Murat arkadaşımla Cepni Okur. Onun da linkini aşağı bırakacağım zaten. Onunla birlikte bir Asimov okuması yapmaya karar verdik. Zaten yakın zamanda bir Dune okuması yapmıştık. Dune okuması bittikten sonra bu Asimov okumasına geçmeye karar verdik. Sanırım Mayıs ayı içerisinde böyle bir okuma yapacağız. Kitabın normalde vakıf birinci kitap olarak görünse de birinci kitap vakıf değil. Birinci kitaptan önce Sonsuzluğun Sonunu okumak gerekiyor. Ben bu kitapların hepsini Amazon'dan aldım bu arada.
Sonsuzluğun Sonunu okuduktan sonra, birazcık anladıktan, olayları vakıfa girişi yaptıktan sonra vakıf kitaplarıyla devam ediyoruz zaten. Vakıf kitapları da İthaki geçenlerde gördüm. İlk Nokta Yayınları 4 kitaplık seriyi yanlış hatırlamıyorsam 90 liraya yakın bir fiyattan satışa sunmuştu. 4 kitap için de gayet uygun bir fiyattı. Bu şekilde de tercih edebilirsiniz 4 kitabı. Ama 4 kitabı böyle tercih ettikten sonra bir de Sonsuzluğun Sonunu almanızı tavsiye ediyorum. İlk kitap olarak bunu okumanızı tavsiye ediyorum. Son kitapta vakıfın sınırı da son olarak basıldığı için İthaki'den seriyi tamamen en baştan okumaya karar verdik bizler. Bu yüzden aldığım son kitaplar da Asimov'dan oldu. Ben şöyle düşünüyorum. Kitaplarımın çoğunu Amazon'dan almayı tercih ediyorum. Çünkü Amazon'dan kitap aldığım zaman bunlardan gerçekten memnun kalıyorum. Ancak yaptığım birçok alışveriş, diğer sitelerden yaptığım birçok alışveriş nedense beni hiç memnun etmiyor. Kitaplarda hep bir hasarla karşılaşıyorum. Hep bir defoyla karşılaşıyorum. Bu defolar yüzünden de kitapları geri göndermemiz tercih ediliyor. Ama ben bunu çok fazla tercih etmiyorum. Aslında buna da çok vaktim yok. Dediğim gibi bir de tarih ve felsefe konulu kitaplar edindim. Arkadaşım Ünsal'la birlikte Russell okuması yapacağız Mayıs ayında. Mayıs ayında yapacağımız Russell okumasının kitapları aslında şurada mevcut. Batı felsefesi tarihi kitapları okuyacağız Russell'ın kitaplarından. Ancak onların yanında da birkaç felsefe kitabı okuyalım istedik. Onları da edindim ancak şu anda hiçbiri elimde değiller. Bunlar için de güzel bir alışveriş videosu adı altında hem de kitapların kısa kısa tanıtımları hakkında bir video çekmek istiyorum. Bu kitapların içlerinde okuduklarınız var mı? Ya da bir seriye başlamak istiyorsanız Asimov hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu kitaplar hakkında fikirleriniz neler? Bunları da merakla bekliyorum. Dediğim gibi aşağı açıklama kısmına Cıs hakkındaki fikirlerimin olduğu 1000 kitaptaki incelemeyi de bırakacağım. Oraya iliştireceğim bu incelemeyi. Kitapla ilgili fikirleriniz var mı? Okuyanlarınız var mı? Bunu da çok merak ediyorum. Çünkü bu kadar kitabın içerisindeki tek Türkçe kitap alışverişim şu anda Hakan abinin kitabıydı. Yani ben Hakan Sarıpolat'ın yazmış olduğu Cıs'ı gerçekten hepinize Türkçe kitap okuyacak ve öykü okumak isteyen herkese tavsiye ediyorum bu nedenle. Kitaplar ile ilgili olan fikirlerinizi bekliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.